Oğlum, hayırdır bu saatte? Kovuldun mu yoksa yine?
Yine derken? Anne kendi iş yerimden kim kovacak beni? Babam evde mi?
E evde tabii, öz baban nerede olacak? Ne oldu ki?
Hiç. Özledim sizi de öyle laflayalım diye geldim.
Ha, özledin bizi. En son özledim laflayalım diye geldiğinde evliliğe karar vermiştin. Sen yine neye heves ettin?
Heves mi? Anne boyum kadar çocuklarım var. Başarılı oldum bence.
İyi misin oğlum?
Hoş gördük anne.
Ha. Allah Allah! Mehmet Ali geldi.
Gelsin gelsin. Gel Mehmet Ali gel. Bak seni kimle tanıştıracağım. Hani ben organize şubeye yeni tayin edildiğimde büyük bir çeteyi çökertmiştim ya.
Evet. Hani peşlerini bırakman için bizim hayatımızda seni tehdit eden çete bildim.
Hah, işte Hulusi abin o çetenin reisiydi. Öp bakayım elini.
Öpeyim Hulusi abi.
Hulusi, bu da benim küçük oğlan Mehmet Ali. Hani beni korkutmak için bunu takip ediyordunuz ya. İşte o.
<laughs> Hatırladım amirim, hatırladım. Vay be, maşallah. Koca adam olmuş bu ya. Biz seni takibe aldığımızda sen daha ortaokula gidiyordun.
Bak görüyor musun ne hatırlı adam. Bizi görmek için aramış, taramış, bulmuş. İşte bu kadar vefalıdır benim kardeşim.
Estağfurullah amirim, estağfurullah. Şimdi yalan olmasın, e, başta niyetim bu değil yani. Hani babam bizi yakalayınca tam yirmi sekiz sene yedim ben. Ya bütün düzenim alt üst oldu, rezil oldum. Vallahi yüzü burada. Hani içeride yattığım her gün intikamımı alacağıma yemin ettim. Bir dakika oğlum, ne yapıyorsun ya? Belimi batıyordu, çıkardım. Müdürüm, oyuncak bu ya, oyuncak. Belim baş kalmasın diye alışkanlık müdürüm, biliyorsunuz.
İn tepemden Mehmet Ali, yahu deve kadar oldun, hala üstüme çıkıyorsun oğlum misafirin yanında.
Vay be! Yazıklar olsun sana Mehmet Ali. Burada gül gibi anan dururken sen kalktın babanı korudun öyle mi? Hem de bak bana daha çok yakınken yaptım bunu. Artık sana hiçbir şey demiyorum çocuğum. Yazıklar olsun sana.
Anne Hulusi abim babama şey yapınca ben yanlış anladım beni.
Ben yanlış anlamadım. Ben anlayacağımı anladım. Yeme yedir, giyme giydir, büyüt, bu boya getir. Göreceğin muamele buymuş işte. Ee, evlat var. Çekil kenara. Evlat var.
Ya yenge o kadar şey yapma ya. Allah Allah, zaten sizin ailenin en zayıf halkası değil mi bu ya? Tırt evlat bu. <laughs> Biz zaten o yüzden takip ediyorduk seni.
Doğru söylüyor. Senden çektiğim kadar Hulusi abinden çekmedim ben be. Ki o zamanlar memlekette bunlar öyle esip gürlerlerdi ki.
Estağfurullah.
Baba aşk olsun ya, ben öyle bir evlat mıyım?
Tabii. Hayatımda bir kere para istedim senden, yüzüme bile bakmadın be.
Baba Boğaz'da yalı alacağım deyip yirmi beş milyon dolar para istedim benden. Ben de o para ne gezer?
Vallahi Hulusi bir kere istedim ya. Bir kere, bir kere. Yüzümü yere koydu ya.
Allah kimseyi hayırsız evladıyla sınamasın. Müdürüm çok zor sınav diyorlar, çok zor. Yani hani bütün ümitlerim boşa gidiyor ya.
İşte o koyuyor adama Hulusi. Bir kere istedim ya. Bir kere, bir kere ya. Ya Hulusi, bizim bir karmanyalıcı hırsız Erdal vardı. Ne oldu o çocuk?
Ha Erdal, ha onu cezaevinde on dokuz yerinden şişlediler müdürüm. Çık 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 çık.
Allah rahmet eylesin. Çok üzüldüm ya.
Yok müdürüm ölmedi ya, ölmedi. Yani şişlediler onu ama o ne anasının gözü çıktı ya. Kanamayı durdurmak için lavaboya konulan naftalinler var ya, onları deliklere tıkadı, kanamayı durdurdu, kurtuldu müdürüm.
Aman çok şükür ya.
Ne yapsın, ne yapsın? Altı çocuk babası müdürüm ne yapsın?
Ya görürsen tut elinden getir. Özledim keratayı be.
Vallahi çok mutlu olur.
Ben de.
Acayip mutlu olur vallahi.
Aslı! Ben organize şube müdürü. Nün oğluyum. Ben de küçük oğluyum. Beni daha çok sever. Çabuk geldiğiniz gibi gidin bu evden. Kendime bir zarar gelsin istemiyorum. Aslı? Hayatım iyi misin sen? Geç mi kaldın? Aslı? Hayatım, Aslı? Hayatım ne oldu burada ya?
Sen onu annene sor Mehmet Ali.
Anne, annem ne alaka şimdi?
Annen olmasaydı...
A- Allah korusun hayatım, o nasıl laf öyle?
Annen yüzünden sunumu kaçırdım Mehmet Ali. Ve sunumu benim yerime en büyük rakibim Şeyma'ya yaptırdılar. Şeyma aldı terfiyi. Hı, bu. Yani sonuç olarak bütün hayallerim suya düştü. Oldu mu? Anlatabildim mi şu an?
Sıfır, bomboş. Son bir dakika hiç yaşanmamış gibi.
Neyse tam sunumu yapacağım burada. Annen geldi çat kapı bizim eve.
E hayatım bunu hep yapıyor. Sanki alıştık gibi artık ha.
Tenceresini istedi. Neyse vereyim tenceresini diye çıktım şurada merdivene. Dengem bozulmuş, düşüvermişim, oracıkta bayılmışım.
Yapma, iyi misin şimdi peki?
İyiyim, bölme beni.
Gayet iyisin.
Neyse sonuç olarak terfi gitti, sunum uçtu, her şey bitti gitti yani.
Senin sağlığından önemli değil ki hayatım. Ne olacak? Sonra alırsın terfiyi.
Mehmet Ali, ben niye annenin bir hatası yüzünden işimi kaybediyorum? Ha? Yani benim ne suçum var, ne günahım var burada?
Tencereleri rafa annem mi koymuş?
Tamam, tencereleri rafa ben koymuş olabilirim. Ay Mehmet Ali ben çok sıkıldım ya. Aa, ben vallahi çok sıkıldım. Ya sen niye hep anneni savunuyorsun hayatım? Vallahi içim şişti benim şu an ya. Yani bir kere de karının yanında ol, ona iyi bir eş olduğunu göster.
Ben iyi bir eş değil miyim?
Sen bana bir baksana Mehmet Ali. Bak, bak. Üç çocuk anasıyım ben. Sabahtan beri hıncımı alamıyorum, elime geçirdiğimi yere atıyorum, kırıyorum. Çekil şuradan. Alamıyorum hıncımı, alamıyorum. Baba.
Çocuklar hoş geldiniz. Hoş, hoş geldiniz.
Baba hani okula gelecektin bugün?
Gelecektim değil mi?
Senin yüzünden takım arkadaşlarım bana küstü. Sınıf başkanlığı hayal artık.
Kızım benim bugün biraz...
Baba ben okulu bırakmaya karar verdim. Eğitilemiyorum baba. Kesinlikle itiraz kabul etmiyorum. Bak gel beraber gidelim sanayiye. Belki çok büyük bir zanaatkarım. Uçan araba yapacağım belki, kim bilir.
Oğlum sanayideki ustalar araba yapmıyor. Ne yaptın sen?
Okuldaki arkadaşları sivilceleriyle dalga geçmiş.
Tabii bir de o da var.
Annem nerede baba?
An... Annenin biraz başı ağrıyordu da. Sen anneni çağır kızım, ben de çocukları getireyim. Ailecek şöyle sohbet edip güzel bir yemek yiyelim hadi.
Tamam babacığım.
Hadi güzel kızım.